Herkese merhaba arkadaşlar. Amerika'da sıradan bir gün. Kawasaki'nin bayisine geldik. Grenajın sadece bir tane vidası düştü. Dedim servisten bir tane vida verin, anasını satayım. Ne kadar garip ülke ya. Yani sadece bir tane vida lazım. Diyor ki şey al diyor, paket al diyor, yirmi altı dolara full paket. elli tane vida. Ulan bir serviste var ya, yemin ediyorum vida kaynıyordur. Bir tane vida vereceksin içeriden ya. Ne kadar garip bir ülke burası ya. Vallahi billahi ya. Neyse, ben de bizim iş yerine gidiyorum. Orada bulurum belki. Bir de benzin dolduracağız yolda. Bu da giriş videosu olsun diyelim mi YouTube'a? İlk videom. Aslında bayağı bir video çektim de hiç hiçbiri giriş videosu değil yani. Direkt yardırıyorum, sürüyorum. İlk bir bu, bu videoyu atmış olalım. Bir kendimden bahsedeyim yolda. Hafif. Amerika'dan motovloglar paylaşmayı düşünüyorum. Motovloglar olur. Ee, araba buluşmaları çok fazla oluyor Amerika'da. Araba buluşmalarına gideriz motorla. Gazlama videoları olur. Viraj videoları olur. Manzara videoları olur. Biz şuradan şöyle gideceğiz. Bu ışık da var ya, üç sene sürüyor. Kapattım motoru o yüzden. Gazlama videoları olur. Viraj videoları olur. Manzaralı güzel tek şeritli orman yolları olur. Bir hobi olarak motovlog paylaşmayı düşünüyorum. Motovlog videoları çekmeyi düşünüyorum. Belki sizin de ilginizi çeker. Amerika'nın sokaklarını görmüş olursunuz. Yani eğlenceli videolar çıkacağına inanıyorum ben. Motorum iki bin yirmi iki model Kawasaki Z X altı. Yeni aldım, bir ay oluyor. Daha önce Türkiye'de M T sıfır dokuz kullanıyordum. Burada bir süper sport motosiklet deneyeyim dedim. Sürüşü zevkli ama biraz kilolu ve uzun olduğum için ağrı çekiyorum, yalan olmasın. Ama sesi falan şahane gerçekten.
Baksana. Işık yanıyor, bir saniye sonra kırmızıya dönüyor. Berbat bir ışık bu ya. Ne yapsam, en öne mi geçsem beklemek için? Neyse, motor açık olsun, hararet yapsın artık. Ya da yapmasın ya. Bir motorcu yapıştırıyor, sesi geliyor buraya ama bizden uzak. En son ne diyorduk? Evet, sıfır dokuz kullanıyordum. iki sene boyunca sıfır dokuz kullandım Türkiye'de. Burada da bu motor nasip oldu. Sürüşü bayağı zevkli. Ama yorucu benim için. Alışmaya çalışıyorum. sıfır dokuzu özledim gerçekten. Öyle. Siz bu işi beklemeyin. Ben burada keseyim. Ya bu ne ananı sikim ya. Benzinciye gidiyoruz. Benzinimiz bitti. Tabii bu trafikten kurtulabilirsek.
Böyle trafikte can çekişe can çekişe gidiyoruz işte. Ne olsun? Amerika. Al sana Amerika. Aralardan da geçemiyoruz. Çünkü yasal değil burada aralara girmek. Ya Türkiye'de de yasal değil de polisler bir şey demiyor diyelim en azından. Burada yasak, polisler de bir şey diyor maalesef. Böyle araba gibi sürüyoruz. Gördünüz mü Harley'i? Ya bak burada videolara koyacağım zaten. Ulan herkes birbirine bak. Her çeşit motor birbirine selam veriyor. Ulan bu yelekli bir grup üyeleri, Harley'ciler ya aga bozmuyorlar şeylerini. Modlarını bozmuyorlar aman. Çok komikler ya. Hakikaten şey gibi geziyorlar yani, böyle Son of Anarchy gibi falan geziyorlar. Dunkin' Donut. Motorum çok kirli. Motora sabun mabun alacağım. Bir de çok çiziliyor ya siyah olduğu için. Acayip şekilde ekstra çiziliyor yani. Hiçbir şey koymadım şu şeyin üstüne. Ulan bunun da ipi çıkmış baksana. Hiçbir şey koymadım. Ona rağmen deponun üstü çizilmiş amına koyayım. Öyle bir birazcık ferahlayalım, birazcık ferahlayalım. Benzinci de hemen ileride, benzincimizde. Burada benzini Shell'den değil Sheetz'ten alıyoruz. O yüzden kellerle bir işimiz yok. Nasıl espri? Nasıl espri? Sağa dönelim. Sinyalimizi verelim. Vites küçültelim. Lan beşinci vitesteymişiz. Burada en güzel benzinciler Sheetz bence. Yani Sheetz'i seviyorum.
Şöyle gidelim. Şöyle duralım. Ulan cüzdan çantada mı kaldı? Sırtımda. Onunla mı uğraşacağım şimdi? Şu telefonu çıkarmak zorundayım. Çünkü anahtarı çıkaramıyorum. Telefonu çıkarmadan. Şöyle bir görüntü vereyim size. Motora ekstra demir aldım. Demir taktım. Full stand. Egzozu değiştik zaten sesten duyacağınız gibi. M dört silipon yarıya kadar sadece. Boğaz kısmı kendi. Kendi hali. Lan ben cüzdanı almamış da olabilirim ha. Ananı sikeyim. Aa, almışım. Sol cebime koymuşum. Çantayı boşu boşuna çıkardık. Okey, iyi bari. Şu, şunu şöyle yapalım. Çantamızı geri giyelim. Önümüzü ilikleyelim. Lan kameraya vurdum. Açı değişti mi? Yok, değişmemiş. Bildiğiniz gibi Amerika'da self servis, gördüğünüz gibi. Kimse yok. Kendi işini kendin gör diyor Sayın Amerikalılar. Motora mecbur her zaman doksan üç koyuyoruz. Kazık kazık dört dolar. Ama hemen doluyor. on dolar da doluyor aga. Bu Sheetz benzinlikler bayağı güzel. İçeride böyle yarı restoran, kafe tarzı şeyleri de var. İçeride yemek, milkshake, cart curt hani. Bayağı kaliteli. Onun dışında bizim benzinliklerimiz daha kaliteli bu arada. Bu sadece Sheetz'ler, bir de Royal Farm var. O kaliteli. İki benzinlik. Onun dışındakiler leş gibi. Tuvaletleri yok. Yani public tuvaletleri yok. Kullanamıyorsunuz. Ulan bizim petrol ofisinde öyle kaliteli ki benzinlikler. Buraya gelince şaşırdım yani.
Kankimiz bize bakıyor. Arabadan sinsi sinsi. Anahtarımızı takalım. Çevirelim. Telefonu geri takalım. Telefon da cebimde kocaman olduğu için takıyorum. Yoksa bir şeye baktığımdan değil. Lan ters takmışım telefon. Şöyle. Evet. Hadi bakalım yola çıkalım. Bu gene yolda otobana çıkana kadar üç dört tane ışıklar var. İnşallah tıklım tıklım değildir ama tıklım tıklıma da benziyor yani. Bu trafiğin akışına bak bakarsak. Ana ben işe gitmeyeyim la. Güler ablaya nereye gideyim ben? Satayım, unuttum ya. İş yerine gitmeyeyim ben, doğru. Arkadaşımın yanına gideyim. Çalışıyordur. Bir gideyim onu göreyim. Da. Aha yeşil yandı. Ducati hiç, hiç görmüyor bizi. Ben de gerçi son anda gördüm ama. Abi üçüncü vitesine bayılıyorum bu motorun. Acayip patlatıyor üçte. Üçüncü vites altı bin ile yedi bin devir arası çatır patır gidiyor motor. Aha yeşil yanıyor la. Çok iyi.
<laughs> Gençler. Bir kırmızı daha ha. Ya quick shifter sesine bayılıyorum ya. Egzozla beraber olunca dehşet ya. Vallahi şahane. Oğlum bu yollar ne kadar bozuk bu tarafta ya. Geç dayı geç. Bu ne oğlum, mızrak Spartan gibi geziyorsun lan.
Biz buradan mı dönüyorduk ya? Bir sonrakinden mi? Hatırlayamadım. Bakayım. Şöyle bir hatırlamaya çalışayım. Buradan dönelim ya. Ne olacak ki? Buradan mıydı lan? Bilemedim. Ananı sikim, yanlış yerden gelmişiz. Ben buradan nasıl sola döneceğim? Dönemeyeceğim. Döner miyim lan acaba? Yok ya, çok yüksek. Bakayım. <laughs> Reisin birazcık önünü kestik ama. Yazamadım. Başaramadım abi. Hop!